Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, şimdi beremizin yapılışına geçmeden önce ipliklerimi size bir tanıtayım. Daha sonra yapılışına geçeceğiz. Bakın ben bu iplikleri 101'den aldım. Biliyorsunuz geçen hafta 101'e ipler gelmişti. Bu Lavita'nın Gonca ipi. Bu da Lavita'nın Gonca beyazı. Siyahla beyazı karıştırıp beremizi yaptım. Şimdi şöyle yapalım. 2 kat siyahtan koydum. 2 kat da beyaz ipliğimden koydum. Bakın. Böyle bu şekilde. Önce şiş numaramı söyleyeyim. Bakın şiş numaram 7 numara. 7 numara şişle yaptım beremizi. 60 ilmek atacağım. 60 ilmek için ipliğimizi ne kadar bırakacağız onu da göstereyim. İlk defa örgü örecek olanlar varsa aranızda ipliği ne kadar atacaklarını bilemeyecekleri için şunu da bir göstereyim. Her 10 ilmek için bakın bir karış, şöyle göstereyim. Her 10 ilmek için bir karış koyacağım. Yani 60 ilmek olacağı için 6 karış iplik koyacağım. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 karış iplik koydum. Bakın ipliğimizin kısa olan kısmı yüzümüze doğru bakacak. Uzun olan kısmı geriye doğru bakacak. Ben yine de her ihtimale karşı bir karış daha fazladan koyuyorum. Evde mezronuz yoksa karışla ölçebilirsiniz. Bu arada ben şunu bir mezroyla da ölçeyim size garanti olsun diye onu da bir söyleyeyim. Tam 1 metre 30 santim ip koymuşum. Dediğim gibi ipliğimizin kısa olan kısmı, yani uçta kalan kısmını ön tarafta tutacağız. Uzun kısmını arka tarafta, yani kendi yüzüme bakan kısmında ipimizin kısa kısmı kalacak. Uzun kısmı dış kısımda kalacak. Şimdi ilmeklerimi atıyorum. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum ki ilk defa yapacak olanlar da rahatlıkla yapabilsin. Ben 2 şiş kullanıyorum ki beremizi takarken alnımızı sıkmasın. Şimdi 2 şişimi koydum. Bakın ilmeğimi geçirdim bu şekilde. İpin bir tanesini baş parmağıma, bir tanesini orta parmağıma koydum. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde yeniden aldım. 4, 5, 6. Bu şekilde tam 60 tane ilmek atalım.
Evet, toplam 60 tane ilmek attım. Şimdi şişimizin bir tanesini çekiyorum. Şişimin birini çektim. Bakın şu kısa ipliğimle uzun ipliğimi şöyle bir düğüm atacağım ve devam edeceğim. Örgümüz iki ters iki düzden oluşuyor. Bakın bir düz, iki düz, ipimi öne atıyorum. Bir ters, iki ters. İpimi geriye atıyorum. İki düz, iki ters. Şöyle yavaş yavaş gösteriyorum. Bir düz, iki düz, ipimi öne atıyorum. Bir ters, ikinci ters. Yani şişimizin sonuna kadar iki ters, iki düz örüyoruz. İlk sıramızı bu şekilde yapalım. 1, 2. Öne atıyorum. 1, 2. Arkaya atıyorum. Bir düz, iki düz. Öne atıyorum. Bir ters, iki ters. Arkaya atıyorum. Bir düz, iki düz. Öne atıyorum. Bir ters, ikinci ters. Sıramı tamamladım. İki ters, iki düz yaparak ilk sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sıraya geçtim. Bakın iki ters çıktı. Yani ikinci sırada iki tersteyiz. İlk ilmeğimi boşalıyorum. İkinci tersi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz, iki düz. İpimi öne aldım. İki ters. İpimi geriye attım. 2 düz. Bakın. Tersleri ters, düzleri düz örerek sırayı sonuna kadar getirelim. Evet, 2 düz. İpimi öne atıyorum. 2 ters. İpim geride. 2 düz. İpim önde. 2 ters. İpim geride. 2 düz.
Bakın bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Yani bütün sıraları aynı şekilde yapacağız. Tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. 2 ters 2 düz öreceğiz. 30 santim uzunluğuna gelene kadar bu şekilde örelim. Hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan 2 ters 2 düz örelim. Bu şekilde devam edelim. İstediğimiz büyüklüğe geldikten sonra tekrar görüşelim. Bakın şöyle 26 santim kadar ördüm. 2 ters 2 düz, hiç arttırma, eksiltme, hiçbir şey yapmadan tam 26 santim ördüm. Ben 26 santim ördüm ama bazıları böyle daha büyük uzun örüp şu tepe kısmının azıcık sarkmasını istiyorlar. Öyle isterseniz siz de 30 santim, 32 santim kadar örebilirsiniz. 26 santim ördüm. Önce şu beyaz olan rengimi keseyim. Diğer siyahıma iğne geçireceğim. Diğer siyahı da şöyle 70-75 santim kadar kestim. Bakın ilmeklerimi iğneme aktaracağım şimdi. Şöyle iğnemin ters tarafını tutacağım. Bütün ilmeklerimi olduğu gibi iğneye aktaracağım. Ben hızlıca aktarıp geliyorum hanımlar. Son ilmeklerimi de aldım. Şimdi şişlerimizi şöyle bir tarafa bırakalım. İpliğimizi sıkıca çekeceğiz. Bayağı sıkıca çekeceğiz. İyice sıkıştırdıktan sonra şu iki ipimin ucunu birbirine yine sıkıca bağlayacağım. Evet, bakın tam tepe kısmını oluşturduk. Şimdi buraya bir tane pompon yapıp dikeceğim. Pompon yapmadan önce bakın beremizin yan dikişlerini de dikip tamamlayalım. Şimdi bu taraf bizim beremizin iç kısmı. Bakın bütün düğümlü kısımları buraya getirdim. İç kısmından dikiyorum. Burası dış kısmı. Şimdi bakın bir ilmek sağdan alıyorum. Bir ilmek soldan. Şunları şöyle aradan yürütelim. Bir ilmek sağdan, bir ilmek soldan.
Bu şekilde tam aşağıya kadar, yani beremizin alnımıza gelen kısmına kadar dikelim. Biraz sıkı sıkı dikersek daha hoş olur. Aradaki dikiş izleri de belli olmaz. Şimdi beremizin şöyle düz kısmını çevirelim. Bakın tam şuraya tepe noktasına bir tane pompon yapacağız. Şimdi pomponumuzu da çok kolay yapacağım. Ben elimle yapıyorum. Bu şekilde tutuyorum. İstediğiniz kadar pomponun büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o kadar sarabilirsiniz. Ne kadar çok sararsanız tabii o kadar güzel duruyor pomponlar. Ben şimdi kalan bütün ipliğimi saracağım. Bakın burada ortalama bir yumak siyah ipliğim vardı. Bakın bütün ipliğimi sardım. Şimdi parmağımdan çıkardım. Şöyle ikiye böleceğim ve bağlayacağım. Tam ortasından bakın parmağımdan çıkardım. Tam ortasından bir düğüm atacağım. İyice sıkıştırarak. Şimdi şu ipliğimizin bir ucunu elimizde sıkıca tutuyoruz. Pomponumuzu yapmaya başlıyoruz. Bu tarafla pomponumuzun dikiş yerlerini yapacağız. Bakın bir bu ucundan keseceğim şimdi. Bir diğer ucunu keseceğim. Daha sonra pomponumuza şekil vereceğiz. Tam şu tepe noktasına dikeceğim.
Pomponumuzu da diktik. Şapkamızı bitirdik. Beremizi bakın takarken şöyle ön kısmında hafifçe kıvırdık mı harika bir şapka oldu ve hemen hemen inanın ki bir saat bile sürmedi bunun yapılışı. Gayet kolay ve tatlı bir beremiz oldu. Her yaş için uygulayabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi evet, beremizi bitirdik. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.